Herkese merhaba. Yine bir K-pop oyunuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Siz de tabii ki kendi cevaplarınızı aşağıya yorum bırakın.
First round.
Dejavu ya da ben Dejavu diyorum.
Pick your favorite song.
TT.
Pick one song.
Spot diyorum ben. Bunu dinlemedim. Bunu da dinlemedim. Birincisini seçeyim, emin değilim.
Round 5.
Şiş. Drama. Zorlanmıyorum. Kolay ilerledim bu sefer. Şu anda birincisini daha fazla dinlediğim için onu seçeyim.
Save one of each song.
Bunu dinlemedim. Diğerini bildiğim için o daha yakın hissettirdi, onu seçeyim. Yine aynı şekilde bunu dinlemedim. Dash'i de severim, o yüzden Dash diyorum.
Round 10.
Bunu bilmiyorum. <laughs> Bunu da dinlemedim. İkincisini seçiyorum galiba. Bilmediğim şeyler gelmeye başladı. Twice. Danger.
Save your favorite.
Killing It. Midas Touch diyorum.
Save your favorite song.
Çok iyi ilerledim. Neden zorlanmadım?
Next round.
Baby Monster. Dinleme sıklığıma göre seçmeye çalışıyorum. Yani hangi şarkıyı daha fazla dinliyorsam ona göre seçmeye çalışıyorum. Easy.
Which one do you prefer?
Bunu seçiyorum. Stray Kids'i bekliyordum ve bunu çok severim.
Tough decision, right?
Top Line. Çok yakışıklı. Aa. Friends.
Round 20.
Untouchable. Diğerini dinlemedim.
Pick your favorite song.
Dice. Bunu seçiyorum ben. <laughs> Ya biliyordum var ya. Biliyordum var ya. Biliyordum. Smart çıktı ve ben şey dedim. Heh, Stray Kids geliyor. <laughs> Gerçekten içimden geçirdim. Ama haksızlık yapamam. Smart'ı daha çok dinliyorum. Smart diyeceğim o yüzden ama <laughs> özür dilerim. <laughs> Özür dilerim yavru kuşlarım. Seviyorum sizi. Ama Smart'ı daha çok dinliyorum.
Who wins this battle?
Smart. Birincisini dinlemedim. Treasure diyorum o yüzden.
Next round.
Bunu seviyorum. Ben Run for Roses diyeceğim.
Save your favorite song.
XXL 우리 XXL 제로 못 담을 걸 못 담을 걸 못하는 걸 못하는 걸 다 하는 Wish you hell.
Bad News.
불디야 불디야 꺼지지 말고.
Choose your favorite.
İkisini de dinlemedim ama birincisi çok daha fazla ilgimi çekti.
Behavior, but be happier, that be.
Dreamcatcher. Hiç zorlanmıyorum.
Choose between.
Birincisini biliyorum ama ben So Bad diyeceğim. O da güzeldi ama o sanki biraz daha benim tarzım. Çıktı gene Samara. <laughs> Freak diyorum. Her ne kadar Samara olsa da. <laughs> İkisini de dinlemedim.
Which option would you choose?
Birincisini seçeyim. İkisini de sadece oyunlardan biliyorum ve ikisi de çok güzel. Birincisini seçeyim hadi. Emin değilim ama.
Choose one song.
Twice. Say My Name. Bu oyun çok kolay geçti benim için.
Next round.
Artık burada da Baby Monster seçersem seçemem. <laughs> Özür dilerim. Stay.
Which song do you like more?
Yeterince Baby Monster seçtim diye düşünüyorum. <laughs> Bunu bilmiyorum. Şura diyorum ben. Enhypen.
You can only choose one.
Bitiyor mu? Evet. Zero Base One diyorum.
Next round.
40'a mı tamamlanacak?
This is Coco Loco.
<laughs> İkisi de güzel. Ama Wife diyorum.
Choose between these K-pop songs. Round 40.
Seventeen. Ve böylece bitti galiba. Ay o bitmemiş. <laughs> Spoiler yedik.
Bonus round.
Bonus varmış. Bunu dinlemedim. Hype Boy diyeyim. Diğerini dinlemedim. Onu bildiğim için yani daha yakın hissettim, onu seçmiş olayım. Evet, böylelikle bir oyun videosunun sonuna geldik. Sizin de yorumlarınızı, cevaplarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.